Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dışı çıtır çıtır, içi elma dolgulu muhteşem bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Elmalı çıtır rulo tatlısı. Anında tükenip bitecek gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Şimdi dilerseniz hemen iç harcını hazırlayarak yapılışına başlayalım. Öncelikle tavaya kabuğunu soyup rendenin iri tarafıyla rendelediğimiz 4 adet orta boy elmayı alalım. Orta ateşte ara ara karıştırarak elmalar suyunu çekinceye kadar pişmeye bırakalım. Üzerine 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı ceviz içi ve 1 çay kaşığı toz tarçın ilave ederek yine ara ara karıştırarak elmalarımızı pişirelim. Daha sonra pişen elmalı iç harcını ocaktan alarak soğumaya bırakalım. Biz de bu arada erittiğimiz 150 gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip karıştıralım. Daha sonra bir adet baklavalık yufkayı kısa kenarı bize gelecek şekilde tezgahın üzerine yerleştirelim. Üzerine yağımızdan 1-2 kaşık gezdirelim ve fırça ile her yerine gelecek şekilde sürelim. Ardından ikinci baklavalık yufkayı da yerleştirip yine yağdan her yerine gelecek şekilde sürelim. Üçüncü kat baklavalık yufkayı da serdikten sonra yağdan tekrar sürelim ve üzerine toz şeker serpelim. Tatlıyı hazırlarken pakette kalan yufkaların kurumamaları için üzerine nemli bir bezle örtmeyi unutmayalım.
Baklavalık yufkanın kısa kenarına soğuyan elmalı harcı yerleştirelim. Yufkamızı kenardan başlayarak ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde rulo haline getirelim. Diğer baklavalık yufkaları da aynı şekilde hazırlayalım. Ben üçerli gruplar halinde toplam 15 adet baklavalık yufka ile 5 adet rulo olacak şekilde tatlılar hazırladım. Baklavalık yufka paketlerinde sayı olarak çok fazla yufka çıkacaktır. Tatlılarınızı hazırladıktan sonra kalan yufkaları da dilerseniz börek olarak sarabilirsiniz. Hazırladığımız ruloları 3-4 parmak genişliğinde keselim. Siz tatlılarınızı dilediğiniz genişlikte daha küçük veya daha büyük de kesebilirsiniz. Baklavalık yufkadan yapabileceğiniz börek tariflerini videonun sonuna ekliyorum. Onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Kestiğimiz elmalı ruloları pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Tüm tatlılarımızı tepsimize yerleştirdikten sonra üzerine kalan yağdan sürelim.
Tatlılarımızı 180 derecede fırında kontrollü bir şekilde altı üstü güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 20-25 dakika pişirelim. Kızaran tatlılarımızı fırından alarak soğumaya bırakalım. Son olarak tatlıların üzerine tarçınlı pudra şekeri karışımından serperek servis edelim. Yapılışı oldukça kolay, lezzeti şahane, üstelik üzerinden 3 gün geçse bile çıtırlığını kaybetmeyen, yedikçe yedirtecek bir tatlı. Sizlere de denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bu ölçülerle bu şekilde hazırladığımda toplamda 25 adet elmalı tatlı elde ettim. Kişi sayınıza göre malzeme miktarınızı istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Videonun sonuna ve aşağıya açıklamalara baklavalık yufkadan hazırlayabileceğiniz farklı tariflerde bırakıyorum. Mutlaka onları da izleyip denemenizi tavsiye ederim. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Eğer tarifimi denerseniz Instagram adresimden sayfamı etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.